Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Pass alacağız. Hatta Lemon Pass. Şuradan göstereyim. Lemon Pass arkadaşlar. Bu Brawl Stars değil. Gerçek Brawl Stars değil arkadaşlar. Şimdi benim bir tane Brock'um var. Yeni aldım. Şu arkadaşlar. Brock yeni aldım arkadaşlar. Bayağı bir karakterim de Max, şöyle göstereceğim. Bakın. Shelly Max. Shelly Max, sonra neydi onun adı? Heh. El Primo Max, Barley Max, Poco Max, Rosa Max, Carl Max ve B Max arkadaşlar. B'yi çok önceden çıkarttım ben. Şimdi şu an şuradan gördüğünüz gibi şu an 63 tane kutum var. Bugün Lemon Pass alacağız arkadaşlar. Bakın daha hiç açmadım. 8.den sonuna kadar bakın göstereyim. Şu tablet kayıyor. Heh. Şuradan bakın. Belleği de alacağız. Önce kutuları açacağız tabii. Bakın sonuna kadar. Bakın hiç açmadım. Bakın sonuna kadar şey. Big Boss'a kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi şey yapalım. Şimdi kutuları açmaya başlayacağız. Başlayacağız. Kendisi gidiyor. Şuradan savaş kutusunu açalım. Bayağı uzun bir videoda olacak. Başlayalım. Bu arada yorumlarda yazarsanız bu oyunun adı ne ben size söylerim arkadaşlar. Ben yorumlarda atarım. 10 elmasımızı da aldık, cebimize attık. Şöyle gidelim. Çok hızlı gidiyoruz ha. Ana! Brawl Pass almayı unuttum. Dur arkadaşlar, bu arada bu eski Brawl Stars'a benziyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bilet. Biletler. Şuradan alıyorum ve aldım. Ha dur lan, alamadık. Şimdi emin misin diyor. Lemon Pass almaya emin misin diyor. Allah. Neyse. Emin misin? Şuradan.
Emin misin diyor. Arkadaşlar yorumları yazın. <laughs> Emin miyiz? Şimdi ben eminim. O yüzden açtım. Evet. Lemon Pass'imiz geldi arkadaşlar. Şuradan Belle'yi de alalım. Alamıyoruz. Niye alamıyoruz lan? He, ilk önce kutuları açacağız. Doğru. Şu en baştan başlayan kutuları açalım. Aa, Silahşör Colt da geldi. Şuradan Mega Box. 6. Dur, ne çıkıyor? Parlayan biri gözümüzde. Bastım. Colette! Colette çıktı. Colette çıktı. Colette çıktı oğlum, Colette. Colette çıktı lan. Oha! Kronomatik çıktı. Oha! Oğlum kronomatik çıktı lan. Colette çıktı arkadaşlar. Oha! Colette ne? Oğlum bari Poco verseydin lan. Colette'e en son verseydim bari heyecanlı olurdu. <laughs> Ama Colette ne? Megabox 5 yazdı. Şuradan başlayalım. İlk önce ben alttakilerini açmayı planlıyorum arkadaşlar. Şuradan Megabox 5. Bu arada bu İngilizceden başka dil bilmiyor arkadaşlar. Ben göstereyim. Bakın. Dillenga UE.